Bursa TV ekranlarında Mahalleler Konuşuyor programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Dikkaldırım Mahallesi Muhtarı Mustafa Özderya. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım. Teşekkür ederim.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? İzleyicilerimiz sizi tanısınlar.
Öncelikle Bursa TV'de çalışan arkadaşlarımıza ve size çok teşekkür ediyorum. Böyle bir yayın hazırlamış olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Ben 1960 Trabzon Araklı doğumluyum.
Hı hı.
78 yılından beri Bursa Dikkaldırım Mahallesi'nde oturuyoruz. Daha önce Dikkaldırım Mahallesi Çekirge'ye bağlıydı. Çekirge'den ayrılmış olarak Dikkaldırım oldu. Sonra da Dikkaldırım Hüdavendigar olarak ayrıldı. Ben de aşağı yukarı 12 yıldan beri Dikkaldırım Mahalle Muhtarlığı yapmaktayım.
Hı hı. Peki bize biraz Dikkaldırım'dan bahseder misiniz? Nasıl bir mahalle Dikkaldırım Mahallesi? Bundan konuşalım.
Dikkaldırım Mahallesi çok hareketli bir mahalle, çok kaliteli bir mahalle, çok güzel bir mahalle. Çünkü Dikkaldırım'da gece saat 2'ye kadar, 3'e kadar market veya bakkal herhangi bir şey arayıp bulabileceğiniz güvenilir bir mahalle.
Canlı.
Yani harika bir mahalle. <laughs> Öyle diyeyim.
Çok güzel. Peki neler yaptınız bu mahallede? Biraz bunlardan konuşalım istiyoruz. Gelirken seçimlerde neler vaat ettiniz halka, vatandaşlara, ne kadarı yapıldı bunların? Bunlardan bahsedelim biraz.
Dikkaldırım Mahallesi'nde genelde söz verdiklerimizin %99'unu yaptım desem yeri var. Çünkü Dikkaldırım Mahalle Muhtarlığı'na ben aday olduğum senesi daha önce pide kebap salonum vardı Dikkaldırım'da.
Hı hı. Hı hı.
Halkla zaten bayağı iç içeydik. Orayı kapattıktan sonra işte muhtarlık seçimlerine aday olduk ve birinci seçimde kazanamadık, ikincide kazandık. İkincisi de kazandığımız zaman ilk vaatlerimizden biri bankamız yoktu Dikkaldırım'da. En azından bir vatandaşımız Dikkaldırım'da bir işini görmek için ta buradan heykele, Altı Parmağı veya Çekirge'ye çıkıyordu. Orada şey arıyordu, banka arıyordu, işini görüyordu. Bir gününü bankalara harcıyordu yani. Gidip gelmesi neredeyse bir gün 2-3 saatini bankalarda harcıyordu ama biz vatandaşa söz vermiştik, ilk banka getireceğiz diye. İlk banka olarak Ziraat Bankası, Halk Bankası, işte Vakıfbank bunları getirdik. ATM'ler yoktu. ATM'leri çoğalttık mahallemize. Bunlarla beraber söz vermiş olduğumuz gibi başladık ve buraya kadar geldik. Ondan sonra mahallemizin çok eksikleri vardı. Onları elimizden geldiği kadar yapmaya uğraştık.
Ne gibi eksikler?
Türkiye
Bunlardan bahsedelim.
mesela
Açalım konuyu biraz.
Sağlık Meslek Lisesi yoktu mahallemizde. Bunu da çok uğraşmamıza rağmen işte bizim Dikkaldırım Mahallesi öyle bir mahalle ki hep gecekondu mahallesi olduğundan dolayı devletin yeri olmayan, arsası, tarlası, bağ bahçesi olmayan bir yer.
Hı hı.
Hep gecekondu mahallesi, fakir bir mahalleydi. Burada bir 8 dönüm bir Türkiye Eğitim Vakfı'nın bir yeri vardı. Burasını da biz Sağlık Meslek Lisesi olarak daha önceden ilkokul olarak, alanı olarak bırakmıştılar. Biz de bunları Türkiye Eğitim Vakfı'na müracaat ederek bunu oradan almaya gayret ettik. Bayağı bir yoğun geçti. Aşağı yukarı 5-6 senem onlarla beraber geçti işte.
Hı hı.
Bunların yeri İstanbul'da, kiminin Balıkesir'de yerleri olduğu için buradaki merkezde de var ama merkezdekiler genelde hep İstanbul'a bahsediyorlar. Yani İstanbul'dan ancak alabilirsin diye. Buralara gittim, geldim, uğraştım ve Sağlık Meslek Lisesi'nin yerini aldık bunlardan ama bayağı bizim için de çok zor oldu. Daha önce ilkokul alanı ayrıldıklarından dolayı bu sefer bunu da Büyükşehir'de Osman Gazi Belediyesi meclis kararıyla geçmesi lazım yani.
Hı hı.
İlkokul alanından çıkartıp da Sağlık Meslek Lisesi olması için. Bunlar da sağ olsun. O zaman Recep Başkanım vardı Büyükşehir Belediyesi'nde. Daha önce Osman Gazi'deydi. Oradan oraya geçince biz hem Mustafa Dündar Başkanımıza bu hususta rica ettik. Hem de Büyükşehir Belediye Başkanımıza geçtik.
Hı hı.
Sağlık Meslek Lisesi olarak buranın projesini değiştirdik ve temelini attık. Bugün de oradan aşağı yukarı yani 8 seneden beri bayağı bir öğrenci çıkmış oldu. Onlar da sağlıkçı oldular.
Hı.
Karşımızda da Ali Osman Sönmez Hastanesi yapılıyor şimdi. İnşallah oranın da oraya karşı faydası olacaktır diye düşünüyorum.
Umarız.
Ali Osman Sönmez Hastanesi de 900 yataklıydı. Şu an 1200'e çıkardılar. Koskoca güzel bir hastane oluyor. Dik kaldırım bu usta değer üstüne değer kazandı yani.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde devam ediyoruz. Mirhatlı Parkı'nı yaptırdık. Recep Başkan'ın zamanında. Sağ olsun Ali Nur Başkanım da geldi. O da çok büyük hizmetler verdi Dik Kaldırım'a. Bizim Dik Kaldırım Spor Kulübü vardı. Ben oranın başkanlığını da yaptım. 3 sene başkanlığı yaptım.
Hangi dönemlerde?
2003 yılında başkanlık olarak yaptım. 2006 yılında tekrar ayrıyetten bir başkanlık daha yaptım orada.
Hı hı.
O zaman ilk zamanlarda hiçbir şeyimiz yoktu mesela. Bir sporcumuz da dahil yoktu. Bir tane ben başkan olduğum zaman bir tane sporcumuz vardı. Onu da araba yatağı istedi benden. Onu da onlara verdik.
Hı.
Sonradan işte halı saha falan yaptırdım oraya. Tribün mürübün yaptım. Şu an 300-350'ye yakın öğrencimiz var orada. Gençlerimiz, çocuklarımız orada gidip stresini atıyor. Kimisi futbolunu oynuyor. Takımda çok iyi bir yerlere geldi sağ olsun.
Hı hı.
Benden sonra da Mehmet Yetim diye bir arkadaşımız Aldıran'ı ben devrettim ona başkanlığını. Şu an o devredi, devam ediyor. Yani çok güzel şeyler oldu aslında Dik Kaldırım'a. Siz de bizi buraya çağırıp bunları biz dile getirdiğimiz için size de ayrıyetten teşekkür ederiz. Çünkü vatandaşımızın çoğu bilmiyor yani.
Rica ederiz.
Onun için sizin aracılığınızla da
Tabii duysun herkes. Neler yapılmış, neler olmuş, ne kadar uğraşılmış.
gerçekten çok uğraştık. Mahallemizde büyük sıkıntılar vardı. İşte yağmursuz giderleri, yağmur yağdığı zaman çekirgeden aşağı gelen yağmur sularını yeniden kanalizasyonlara aldırdık. Bayağı bir uğraşı verdik. İşte 186 tane yağmur suyu kanalizasyonu yaptırdık. Bu hususta izgara yaptırdık.
Hı hı.
Şu an mesela yağmur yağdığı zaman eskisi gibi sıkıntı çekmiyoruz. Yani ne kadar yağmur yağarsa yağsın, rogor kapakları atsa bile en azından yağmur fazla evlere basmıyordu.
Hı hı.
Ondan önce çok bodrumları falan çok su basıyordu ama şu an Allah'a şükürler olsun bunlardan kurtarmış olduk yani.
Hı hı.
Güzel devam ediyoruz yani.
Yapılacaklardan bahsedelim. Sırada ne var ya da şu an hazırlanan bir proje, geliştirilen bir şey var mı?
Şimdi bizim Dik Kaldırım'da yapılacak yer olarak fazla bir yerimiz olmadığını bahsetmiştim zaten. Yer olarak fazla bir yerimiz yok ama şu an askeriyenin bir yeri var.
Hı hı.
Bizim Dik Kaldırım Levazım Askerliği'nin yeri var. Oraya da park olarak Allah nasip ederse bütün yetkililere dilekçelerini verdim. Park olarak istiyoruz.
Hı hı.
Buradan da sizin aracılığınızla duymayanlara tekrar duyursunlar.
Duysunlar.
Orasını da elimizden geldiği kadar vatandaş da benim yanımda olsun. Orayı park yapmak için uğraşıyoruz. Çünkü orası yarın öbür gün oraya herhangi bir inşaat falan yapılırsa zaten dik kaldırım kentsel dönüşümünü bekliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kentsel dönüşüm olana kadar orada bayağı bir sıkıntılarımız var. En azından orayı kaybetmeyelim. Orayı bana vatandaş da destek versin. Orayı park olarak mahallemize kazandıralım ki aşağıda Ali Osman Sönmez Hastanesi yapılıyor.
Hı hı.
Yukarıda Çekirge Devlet Hastanesi var. İkisinin arasında orada yorulan vatandaşlarımız en azından gider orada bir çay kahve içer, bir yorgunluklarını atmış olur.
Hı hı.
Vatandaşlarımız da gezmiş olurlar. Tabii burada belki bana kızacak olan da olacak. Ya muhtarım aşağıda koskoca Mihrapi Parkı var da senin gözün dura dura askeriyenin yerini mi kesti? Hayır, öyle bir şey yok. Her zaman yeşil alan yeşil alandır. Vatandaşımız zaten Mihrapi Parkı'na çıkmıyor. 510 dönüm bir alan Mihrapi Parkı.
Hı hı.
Haklılar ama vatandaşımız gidecek yeri yok. Beşevler oraya geliyor. Yunuseli'nden gelen bile var.
Mirapi Parkı'na. Doburca'dan gelen var. Altı Parmak'tan bile insanlar eski mesela Altıparmak'taki parkımızı, kültür parkı insanlar tercih etmiyor artık şimdi yani. Orası eskisi gibi kalabalık olmuyor. Şimdi herkes Mirapi Parkı deyip Mirapi Parkı'na geliyor. Etkinlik alanları da çok orada. Etkinlikler de çok yapılıyor Mirapi Parkı'nda. Ben mesela daha önce Dik Kaldırım Bahar Şenliği yapardım. 8. de kaldırdım. Dedim her akşam zaten Mirapi Parkı'nda etkinlik oluyor yazın. Ne gerek var bir de muhtarlık adına, Dik Kaldırım Mahalle adına yapalım diye. 2 yıldan beri de ben yapmıyorum yani park olarak.
Nasıl faaliyetlerdi bunlar? Nasıl etkinliklerdi? Bunlardan biraz bahsedelim.
Vallahi kermesler yapılıyor. Sanatçılar geliyor. Etkinlikler yapılıyor. Yani aklınıza ne geliyorsa bütün etkinliklerin hepsi orada yapılıyor. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi kim istiyorsa vermem demiyor yani. Dernekler tarafından da ayrıyetten etkinlikler yapılıyor. Her türlü etkinlikler oluyor Dik Kaldırım Mirapi Parkı'nda.
Çok canlı bir bölge.
Kesinlikle, kesinlikle. Sizi de tavsiye ederim. Sizleri de beklerim bir gün. Hem gezme hem bir program hazırlamanız için sizleri de oraya bekleriz inşallah.
Hı hı. İnşallah. Peki o zaman yerel yönetimlerle aranız nasıl? Biraz bundan bahsedelim.
Vallahi
İstediğiniz destekleri, yardımları alabiliyor musunuz? Aldınız mı? Talepleriniz var mı? Bekleyen. Bunlardan konuşalım biraz.
benim yönetimle bugüne kadar hiçbir sıkıntım olmadı. Niye olmadı? Çünkü biz istemekle mükellefik, onlar yapmakla mükellefler. Eksiklerimizi tabii ki biz isteyeceğiz. Onların da elinde imkanlar varsa imkanları olduğu kadar biz de beraber, bizler de onlarla beraber çalışmak istiyoruz. Çünkü onlar da bizim nasıl diyeyim, bizim büyüklerimiz yani bizim bir mahallemizin hiçbir kimse istemez mahallesinin kötü olmasını.
Hı hı.
Onlar da eminim ki onların mahallesi. Onlar da istemezler mahallelerinin kötü olmasını.
Hı hı.
Biz bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık yani. Ne Büyükşehirli olsun, ne Osman Gazi Belediyesi'li olsun hiçbir sıkıntı yaşamadık bugüne kadar.
Hı hı.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çözüm bekleyen sorunlar var mı? Varsa bunlardan konuşalım.
Ya çözüm illaki vardır, olmaz diye bir şey yok. Ama tabii ki her şey zamanında ziyanda. Şimdi Stadyum Caddesi'nde büyük bir sıkıntımız vardı. Yeni Stadyum Caddesi'ne çift şerit haline soktular mesela. Oradan büyük bir sıkıntılarımız vardı. Orası da bir haftadan beri bitmek üzere.
Hı hı.
Yani çoğu bitti. %5'i gibi bir şey kaldı. İnşallah orası dik kaldırıma çok hayırlı oldu. Güzel lambalar da her tarafı lamba koydular. Vatandaşların da Karşıdan karşıya geçmesi için de çok güzel oldu. Caddelerimiz çok geniş oldu, güzel oldu. Yaya geçidi, bisiklet turları hepsi güzel oldu yani. Çok güzel oldu. Mahallemiz gerçekten yaşanacak bir mahalleye girdi yani. Çok güzel bir.
O zaman bu sosyal yaşam alanlarını açalım biraz. Neler yapılabilir oralarda? Bundan bahsedelim.
Şimdi şöyle diyebilirim. Dikkaldırım Mahallesi'nde gerçekten her türlü faaliyet yapabilirsiniz. Sokaklarımız hariç.
Hı hı.
Çünkü sokaklarımız gerçekten çok dar. Kaçak gecekondu binaları olduğundan dolayı çok, ama parkımızda yapabilirsiniz. İşte yeni yapılan stadyumun önünde yapabiliriz. Batı Garajı dediğimiz yer 10 numara oldu şimdi. Oralarda istediğiniz gibi arabanızı rahat rahat bırakıp oradan trene binip şehir merkezine gidip gezip tekrar döndüğünüzde oradan arabanızı güvenlikle alıp evinize gidebilirsiniz.
Hı hı.
Yani şehir içine arabayla gitme bir zorunluluğunuz kalmadı. Yani orası çok güzel bir park oldu. Tam hastanenin, yeni yapılan hastanenin karşısında. Hem de metro istasyonunun tamamen Acemler metro istasyonunun tam yanında. Çok güzel oldu. Vatandaşlarımız da genelde toplu taşımacılar arabalarına binmelerini tavsiye ediyorum bunlara. Çünkü şehirler çok kalabalık oldu yani. Arabadan geçilmiyor.
Ulaşım konusunda herhangi bir probleminiz de yok zaten.
Yok yok, şu an için öyle bir kesinlikle kesinlikle.
Merkezi bir yer.
Yani çarşıya gideceğiz zaten bir durumumuz kalmadı. İşte millet gezmeye gidiyor. Gezmeye gidecek olan da metro ile gitsin. Tavsiyemiz olur yani insanlara. Metro ile gitsin. Halk otobüsüyle beraber gitsin. Yani özel arabayla gidip de hem 20 lira 20 lira otopark parası vermesinden daha iyidir yani. Geçsin 20 bin lirayı versin. Arabalara geçsinler de, mahalleyi gezsinler, Bursa'yı gezsinler, gezilecek yerlerini gezsinler, türbelere gitsinler.
Her yandan hareketli, dolu.
Hareketli. Evet, çok hareketli. Dikkaldırım gerçekten çok hareketli. Dikkaldırım'da istediğin her şeyi bulabilirsin. Yani Bursa'ya gitme, merkeze gitme şansın bile aslında gitmesen de daha iyi edebilirsin. Çünkü Dikkaldırım'da yok diye bir şey yok yani. Her şey var.
Sizin eklemek istediğiniz, anlatmak istediğiniz, dile getirmek istediğiniz bir şey varsa yaptıklarınızdan, yapacaklarınızdan dinliyoruz.
Ama bizim yetkililerde şunu arz etmek istiyorum, istemek istiyorum. Bizim mesela Çekirge Karakolumuz var. Çekirge Karakolu Muradiye, işte Kükürtlü, Çekirge bir dünya yere bakıyor yani. Bazı bir olay olduğu zaman, Allah'tan fazla bir olayımız olmuyor ama olduğu zaman da çok geç kalıyor polisler. Çünkü çok uzak mesafe. Bir de aşağı yukarı 600 bin yine yakın bu saydığım yerler. Sadece bir Çekirge Karakoluna da yüklenmek zor oluyor. Dikkaldırım'da inşallah büyüklerimiz bir duyarlı olur da bir karakol yeri istiyoruz yani.
Hı hı.
Ama Nasıl olur? İşte onu da onlar daha iyi bilir. Oradan istimlak mı ederler yoksa ne şekil yaparsalar bir tane karakol kesinlikle istiyoruz yani.
Bu yoğunluğun içinde peki ailenize zaman ayırabiliyor musunuz?
Veya
Size hiç sitem ettikleri oluyor mu? Çok çalışıyorsun diyorlar mı mesela?
vallahi çok ediyorlar.
Bundan bahsedelim biraz.
<laughs> Vallahi çok ediyorlar ama onu biraz anlatmam <laughs> zor olur. Gerçekten çok ediyorlar.
Yani sitem ediyorlar diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya neredesin toplantıdayım, işte neredesin oradayım, neredesin buradayım. İşte bizim milletimiz de biraz bize çok yani mesela elektrik adamın sokak lambası yanmıyor.
Hı hı.
Sokakları fazla gezemiyor. Ben de 176 tane sokak var. Hangisini gezeceksin? İşte gece saat 1'de bile arıyor.
Evet.
Ya benim evimin sokağın lambası kesik muhtar. Bize bir yardımcı ol işte eve giremiyorum. Yani 186 185'i aramaktansa bizi arıyorlar. Ya kardeşim burayı ara gelsin yapsınlar. Ya hemen zaten gelip yaparlar ama bizim milletimiz hemen biraz da hazıra konmuş gibi <laughs> yani bizi hemen rahatsız ediyor.
Hı hı.
Ondan sonra da evde de fırça yiyoruz tabii ya. Gecenin bu saatinde niye arayılır seni ya? Ya arıyorsun işte vatandaşın işi var arıyor yani. Onun için biraz sıkıntılarımız oluyor tabii ki.
Doğru. Önümüzdeki seçimde adaylığınızı yeniden koymayı düşünüyor musunuz peki?
Ha, daha 2 sene daha var oraya. Oraya kadar ne olur ne biter bir şey şu an için.
Onu o zaman düşünürüz mü diyorsunuz?
Yani o zaman düşünürüz onu. İnşallah.
Anladım. Peki. Aileyle alakalı her şey çok güzel. İdare ediliyor diyelim.
Allah'ımıza çok şükür. Benim
Küçük sistemler haricinde.
hepsini açtık bunların. 3 tane Allah bağışlasın evladım vardı.
Hı hı.
2 erkek bir kız vardı. Onların da en sonunu bundan 2 ay önce evlendirdik. Onlardan kurtulduk <laughs> yani. Herkesin evi ayrı, yeri ayrı, yurdu ayrı. Bir hanımla ben baş başa kaldık bu kadar yani.
Ne güzel. Faaliyetlerle alakalı da her şey iyi gidiyor diyelim. Peki, o zaman şöyle bir şey söylemek istiyorum.
İyiyiz Allah'a şükürler olsun. Buyurun.
Neden halk Dik Kaldırım Mahallesi'nde oturmayı tercih etsin?
Dik Kaldırım Mahallesi gerçekten çok güvenilir bir mahalle. Dik Kaldırım Mahallesi her şey yakın.
Hı hı.
Bakkalı yakın dediğim gibi, büyük marketi yakın, parkı yakın, hastanesi yakın, stadyum biraz sıkıntılı ama oraya <laughs> stadyumu yakın.
Hı hı.
Yani ondan dolayı çok güvenilir bir mahalle.
Hı hı.
Dik Kaldırım'ın %60'ı da Karadeniz'de. Yani Erzurumlu dostlarımız da çok sağlam insanlar. Yani işte Trabzonlular öyle olsun, Orhaneli'nden var, Keles'ten var, diğer memleketlerden gelen insanlar var. Yani bir de Dik Kaldırım'ın şöyle bir özelliği var. Yani genelde kiracı az olduğundan dolayı, herkes ev sahibi olduğundan dolayı biraz da ondan dolayı daha kaliteli, daha şey değil. Yani öyle nasıl diyeyim sana, Fazla kiracı belki olmadığından dolayı da olabilir yani. Ondan daha güvenilir belki olabilir yani.
Yani uzun yıllar oturan insanlar hep aynı kitle.
Uzun yıllar genelde, kesinlikle genelde hep memur kesimi, hastaneye yakın olduğundan dolayı memur kesimi genelde işte trafik şube müdürlüğü yakındı.
O yüzden diyorsunuz. Hı hı.
Emniyet yakın. Ondan dolayı %60'ı da yani yerlerin hepsi memur kısmı olduğundan dolayı çok güvenilir bir mahalle gerçekten. Dikkaldırım Mahallesi.
Bu yüzden tercih edebilirler.
Kesinlikle, kesinlikle.
En önemli özelliği güvenilir olması.
Bir de benim gibi bir muhtar var orada yani. Burada bir <laughs> kesinlikle, kesinlikle.
Halkla ilgilenen.
Bir de bizim orada bir 40 senelik bir geçmişimiz var.
Peki. Hı hı.
Ondan dolayı sağ olsun vatandaşlarımız da, ilişkilerimiz de iyi tabii. Ondan dolayı da olabilir yani. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya da çalışıyoruz vatandaşlarımıza.
Ne gibi taleplerde bulunuyorlar peki sizi aradıkları zaman? Ne istiyorlar? Nasıl talepleri var? Bundan biraz bahsedelim. Bu güzel, eğlenceli bir konu.
Yani şöyle diyebilirim, ihtiyacı ne var mesela? İhtiyacına göre değişiyor tabii. Kimisi gelmiş mahalleyi bilmiyor, etmiyor. İşte muhtar tanışalım diyor, tanışıyoruz, ediyoruz. İşte biz de diyoruz ki kardeşim bir sıkıntın olduğu zaman kartımızı veriyoruz, telefon numaramızı veriyoruz. İşte buyurun gelin çayımızı kahvemizi içmeye gelin diyoruz. Zaten bizim mahalleye kim gelirse gelsin fazla acemilik çekmez yani. En fazla 10 gün çeker. 11 gün kesinlikle olmaz.
Hı hı.
Bizim mahallede herkes birbirine selam verir. Tanısın tanımasın yani. Sokak öyle bir hareketli ki herkes birbirine selam veren tiplerde yani. Çok güzel bir mahallemiz var.
Hı hı.
Burada işte vatandaşın bazı bu eski taşınanların şeyleri oluyor işte mobilyalık artıkları oluyor işte sokak kenarına bırakıyorlar. Diyor, geliyor vatandaş diyor, böyle böyle bir sıkıntım var işte muhtarım bunları nasıl aldırabiliriz, ne edebiliriz diye. Onlara yardımcı oluyoruz işte o şekilde ihtiyacı olduğu zaman, kumanya ihtiyaçları olduğu zaman genelde Ramazan'da daha çok oluyor. İşte Ramazan'da elimizden geldiği kadar sağ olsun zengin abilerimiz var işte onlar bazen yardımda bulunuyorlar.
Hı hı.
Allah razı olsun. Allah onlara daha çok versin. Onlar bize yardımcı oluyorlar.
Anladım.
Biz de onları elimizden geldiği kadar son noktasına kadar inip de fakir fukaraya yardım etmek için elimizden geleni uğraşıyoruz.
Hı hı. Peki bu pandemi sürecini nasıl atlattı Dikkaldırım Mahallesi? Bunu da biraz konuşalım. Nasıl geçti sizin için süreç?
Pandemi süreci çok zorlu geçti.
Zorlu bir süreçti çünkü biraz.
Bir de valilik ve kaymakamlığın emriyle bize şey verdiler, mesela yetki verdiler. Yaşlıların parasını bankadan çekmek için. Bunlar da bayağı bir yardımcı olduk aşağı yukarı 178-179 kişiye kadar ben kendim elimle yani gittim. Bankadan hesaplarını çekip evlerine getirdik.
Hı hı.
Erzak yardımında bulunduk. Bazı sokağa çıkamayanlara işte kumanya alıp evine getirdik bıraktık.
Bayağı bir hareketli geçti pandemi, bayağı bir zor geçti, hareketli geçti.
Yorucu.
Bizim için çok hareketli geçti. Bundan dolayı da Cumhurbaşkanı topladı bizi zaten Ankara'ya. Muhtarlara da bu hususta çok teşekkür etti. Yani gerçekten çok uğraştık diye. Yani çok hareketli geçti pandemi süreci. Allah kimseyi inşallah o durumlara bir daha düşürmez yani. Memleketimiz o durumlara düşürmez inşallah.
İnşallah. Peki bu pandemi sürecinde yani bir ekip çalışması oldu mu? Arkadaşlarınız size yardımcı olmuşlardır, azalar.
Azalarımız da tabii hepsini tek tek beraber.
Yani bu bir ekip çalışması mıydı?
Tabii kesinlikle, kesinlikle. Ekipsiz zaten hiçbir şey olmaz. Yani bir muhtar nereye yetişecek yani? Tabii ki ekiple beraber muhtar arkadaşlar ama biz sade vatandaşlarımızın yani emeklilerin işte dışarı çıkamayan 65 yaşından üzerine çıkamayanların parasını sade biz muhtar olarak biz kendimiz aldık yani.
Hı hı.
Azalara verdirmediler. Sade biz muhtar olarak biz kendimiz o hizmeti yaptık vatandaşlarımıza.
Hı hı. Sizin eklemek istediğiniz, anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Ben size
Duyurmak istediğiniz?
duyurmak istediğim şöyle, Dikkaldırım sakinlerine seslenmek istiyorum.
Tabii.
Sabretsinler. Büyükşehir Belediyesi stadyumun etrafını, stadyumun yollarını, köprüleri yapmaya devam ediyor. Durak yerlerini tespit edip yerine koymaya devam ediyor. Üstlerini kapatacaklar. Yağmur sularından kendilerini korumak için ellerinden geleni Büyükşehir yapacak. Acele etmesinler. Yavaş yavaş her şey yavaş yavaş rayına oturacak. Dikkaldırım sakinleri gerçekten Bursa'da Dikkaldırım sayılı parmakla görüleceğine ben vaat ediyorum bunlara yani.
Hı hı.
Dikkaldırım çok güzel bir yer. Herkesi de Dikkaldırım'a, parka davet ediyorum. Buyursun gelsinler, bir gezsinler, görsünler.
Bunun yaşı da yok.
Ya.
Genci, yaşlısı herkes gelebilir. Herkes için bir etkinlik, bir faaliyet, sosyal yaşam alanı mevcut.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle çok güzel. Her zaman güzel şekilde programlar oluyor.
Hı hı.
Büyükşehir olsun, Osman Gazi Belediyesi olsun hepsini yapıyorlar. Herkesi Mirapli Parkı'na davet ediyoruz.
Hı hı.
Takip etsinler. Dikkaldırım sayfasını takip etsinler. Dikkaldırım Mahalle Muhtarlığı sayfasını davet etsinler. Genelde oradan paylaşım yapıyoruz. Gidecek olan şeyleri. Geçen mesela dün Çanakkale'ye gittik. Sağ olsun Büyükşehir Belediyesi 3 otobüs verdi bize. Ama Sayın Başkanımdan 3 değil de 5-6 otobüs vermesini tavsiye ederim. Çünkü bizim <laughs> mahallemiz çok büyük bir mahalle. Ondan dolayı Sayın Başkanım belki kızarsınız ama büyük mahalleleri biraz daha korumanı tavsiye ediyorum. Çünkü biz de vatandaştan inan ki bu kadar Sıkıntı, stres yaşıyoruz. Ya işte ben geldim, adamın geldi veya ben gelemedim, başkasını getirdim, beni getirmedin diye.
Evet.
Lütfen başkanım bu hususta büyük mahallelere biraz daha önem verirsen, gerçi veriyorsun sen de biraz daha verirsen çok teşekkür ediyorum sayın başkanlarım. Hem Osman Gazi Belediyesi Başkanı Mustafa Dündar'ımıza hem Ali Nur Başkanımıza buradan da çok teşekkür ederim sizin sayenizde.
Biz teşekkür ederiz.
Aralığınızda sağ olun.
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa eğer kapatıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sonuna geldik. Ağzınıza, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbette.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Ekibinize ve size ayrıyeten çok çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun
Bir Mahalleler Konuşuyor programı daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.